Stratejik konumu sebebiyle Ankara, tarih boyunca önemli bir ticaret ve siyaset merkezi olmuştur. Özellikle İpek Yolu üzerinde yer alması, şehrin ticari önemini artırmıştır. Ankara keçisinin tiftiğinden üretilen sof ticareti, Ankara'yı oldukça ayrıcalıklı kılmış ve şehrin üretim ve ticaret hayatına büyük katkı sağlamıştır. Bu hareketli ekonomik döngü şehirde çok sayıda hanın yapılmasına neden olmuş. Hanlar, 19. ve 20. yüzyılda eski cazibesini ve hareketliliğini kaybetmiş. Ancak daha sonra hanların büyük bölümü restore edilmiş ve farklı işlevlerle kullanılmaya başlanmış. Şu an aktif olarak kullanılan hanlar, Ankara'nın tarihi dokusunu yansıtması bakımından oldukça önemli. Bu hanların başında Kurşunlu Han, Çukur Han, Çengel Han, Pilavoğlu Hanı, Pirinç Han, Karacabey Hamamı ve Sulu Han sayılabilir.